Ablacığım bak biz şimdi şöyle yapalım. Seni o misafir olduğunuz ev var ya, oraya bir götürelim. Bir annenin içi rahat etsin. Sonra bak sözüm söz sana. Abinin ablanı da arayalım. Olur mu?
Tamam.
Aferin sana be, aferin sana be. Maşallah. Tamam, kaldığınız yer nerede sizin?
Şu tarafta galiba.
Nurettin ne yapıyorsun Nurettin?
Nurettin Bey ne yapıyorsunuz?
Aa.
Çok özür dilerim Türkan Hanım, bunu yapmak zorundaydım. Çok özür dilerim.
Aa!
Ne haber?
Nurettin Bey! Ya bu çocuk kaybolmuş, evinin de yerini bilmiyor. Karanfil sokak mı, Manolya sokak mı öyle bir şeyler söyledi ama... Vallahi ben de dedim o sokakların isimlerinden bir sürü var İstanbul'da. Sizin bir sıkıntınız mı var?
Taş var, taş.
Taş mı? Ne taşı?
Böbrek taşı var. Bu kadar bir taşım var. Şu anda düşürmeye çalışıyorum. Yüksek bir acım var şu anda. Acayip ama birazdan düşer.
Geçmiş olsun.
Biraz sancım var da yüksek derecede.
Abi sende böbrek taşı mı var?
Oluştu hayatım, yeni oluştu. Tamam mı? Birazdan düşer, hadi. Sarp, neredesin oğlum sen? Seni arıyoruz deli gibi.
Siz tanışıyor musunuz?
Tanışıyoruz tabii, tanışmaz olur muyuz?
Nereden tanışıyorsunuz?
Sinem'in uzaktan akrabası.
Aa, öyle mi?
Biz ne alaka biz?
Sarp'cığım siz bizde kalıyorsunuz ya. Hadi gel biz eve gidelim.
Hayır ben gitmeyeceğim. Hem annem nerede?
Annen evde bizi bekliyor. Hadi çocuğum üzme bizi, gel gidelim.
Yalnız Sinem Hanım çocuk ailesini arıyor ve belki biz bulmasak buralarda başına bir şey gelecekti.
Evet, Serap çok haklı. Yani sen misafirlerini böyle mi ağırlıyorsun Sinem?
Neyse tamam, hadi bunları evde konuşuruz ya. Tamam, hadi siz ikiniz de eve geçin. Ben oyalamadan gelirim.
Ha yalnız biz ikimiz bize gitmiyoruz. Biz ikimiz Sinem'e gidiyoruz.
Niye Sinem'e gidiyorsunuz? Ne oldu ki?
Çünkü ne var canım? Allah Allah. Gelinimi görmek istemiş olamaz mıyım yani mesela?
Olabilir de bir şaşırdım yani.
Neyse bunları evde konuşuruz. Hadi.
Esma haklı. Bak anneni de bekletmeyelim, çok merak etmiştir.
Sen de geleceksin değil mi?
Hayır kıyamam ben sana. Ben de gelirim. Tabii geleceğim ben de.
Hem annemle de tanışırsın.
Olur, tanışırız.
Tamam gidelim o zaman.
Ya bir dakika, şöyle yapacağım şimdi arkadaşlar. Ev kalabalık, bak çocuk var, ailevi meseleler. Yani sonra mı gelseniz ha? Ne dersiniz?
Aa, <laughs> ya ne alakası var abi? Biz aileyiz artık, öyle gizlimiz saklımız mı var canım? Hem şu çocuğu bir ailesine teslim edelim önce de bir içimiz rahat etsin.
Doğru, iyi hadi o zaman. Hayır buradan gidelim, orada yol çalışması var.
Bana şimdi yokuş çıkarmayın. Bana yokuş çıkarmayın. Allah aşkına buradan.
Abi biz araba mıyız?
Hayır, yürüyelim biraz hadi.
Kazmışlar, kazmışlar her yeri.
Hadi. Benim asabımı bozmayın.
Gel, gel ablacığım gel.
Yürüyelim biraz.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.